İstanbul'da Uluslararası Plastik Fuarı başladı. Fuarda temiz ve yeşil bir çevreye dikkat çeken geri dönüşüm standlarına ilgi ise oldukça yoğundu.
Plastik sektörü İstanbul TÜYAP Fuar Merkezi'nde bir araya geldi. Uluslararası Plastik Fuarı'nda geri dönüşüm standları dikkat çekti.
Burada sergilediğimiz şey 4 kişilik bir ailenin bir hafta boyunca yaratmış olduğu ambalaj atığı. Bu atıkları çöpe attığımızda hiçbir değer ifade etmiyor. Ancak bunları evimizde ayrıştırdığımız zaman her biri geri dönüşüm için ham madde olmuş oluyor.
Plastik ürünlerin birçoğu kullanıldıktan sonra geri dönüştürülebiliyor.
Poşet, pet şişe, hatta polyester giysiler. Günlük hayatta büyük yer tutan tüm bu ürünler işte plastiğin bu boncuğu andıran ham maddesinden oluşuyor. Bu yüzden bunları geri dönüştürüp tekrar kullanılabilir hale getirmek hem doğamız açısından hem de ekonomik açıdan oldukça önem taşıyor.
Firmalar geri dönüştürülebilecek ürünleri değerlendirip tekrar kullanıma hazırlıyor.
Biz bebek bezi kırpıntılarından, yani imalattan kalan kırpıntıdan tekrar ham madde ve bundan da yeniden poşet veyahut da çöp torbası üretilecek. Tekrardan da bunu kazanmış olacağız.
Plastik sektörü temsilcilerini buluşturan fuar 4 Aralık'a kadar devam edecek.